Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün polisiyede bir görevim var. Beni polisiyeden çağırdılar ve bir banka soyulmuş. O bankayı soyan kişiyi bulmak için görevlendirdim. Ömer, senin görevin bu banka hırsızını bulmak, tamam mı? Tamamdır komiserim, emredersiniz. Aferin. Onu bulduktan sonra sana bir hediyem var. Senin yanında birkaç şey daha çağıracağım. Hava yollarından helikopter ve jet yollayacağım. Polis motoru ve gemiler de yollayacağım. Aynı zamanda bir vapuru da var. Ona birkaç kişi binebilir. Ve bu ekiplerle o hırsızı hemen bulacağından eminim. Şimdi hırsız bulmuş. Oh, oh, oh. Sonunda, sonunda geldim. Banka kapısı şifre. Şifreyi bilmiyorum. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Aha! Bu. Koy. Aha, yanında iki tornavida vardı. Aha, şimdi aşağı in, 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 in. Şimdi merdiveni yerine koymam lazım hiç kimse anlamasın. Ah, şunu da cebime koyayım. Kapılar kilitli. Hemen bakayım. Bakayım biri var mı? Ah, kafam bir şey düştü. Oh. Şimdi bana... Of. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bankanın da bir altın dolu. Altın parçası. Bu çok değerli bir altın. <laughs> Arabamı şu kısmına koyayım. Onu hemen arabamın galerisini. Ay, doğru ya, gizli yıkılmıştı. O zaman hemen aletimi alıp şunun şifresini ben koymam lazım. Tamam, şifreyi artık benim. Şu kapıyı ve şunu çalayım ve gizli yerime götüreyim. Şimdi bunu buraya koyayım. Bunu da buraya koyayım. Gizli yerim oldu. Zaten polisiye ulaşamam. Görünmez olsaydı keşke ama olamaz. Neyse, ben şurada azıcık uyuyayım. Komiserim, benimle bunları gönderdiğiniz için teşekkür ederim. Ben ve benim yanımda bir büyütecim var. Onunla mahalleyi ben de arayacağım izlerini. Şimdi siz helikopterle gelirseniz çok sevinirim ya da işte bir Yani anladınız siz, hava yollarıyla ya da deniz yollarıyla, yani gemiyle. Tamam Ömer. Ben motorla yanından gelirim. Çomar sen de gel. Atla Çomar arkaya. Oh. Oo, mermi atıldı. Kurşun yedik. Olamaz, olamaz, olamaz. Kolu kopmuş. Olamaz. Tabancam yanımda. Oh. Gel Çomar. Çomar bir kokumu aldım. Nerede acaba? Ben helikoptere binip geliyorum Çomar. Komutanım ben. Yani komiserim size komutan denmesi büyük bir şey oluyor ve siz normalde komisersiniz. Siz şu helikoptere binerek gelin istiyorsanız. Ben aşağıya bakıyorum bu şekilde. Ben gidiyorum. Şimdi araba var. İçinde bir şey var mı acaba? Bankaya bakayım. Aa, bankanın kapısı kırılmış. Acaba nasıl oldu? Bankanın kapısı kırılmamış. Bankanın kapısını bir usta biri açmış. Bir tornavida şurada kalsın. Arabanın içinde altın var ama altını bağlamış. Çıkartamıyorum, şifreyle bağlanmış. Hemen bunu komisere söylemem lazım. Komiser nerede acaba? Ya da orada. Arabam var. Çabuk arabamı unuttum. Artık benim hepsi. Komiserim, şu az önce burada bir araba vardı. Şu an yok. Şu arabadan mı bahsediyorsunuz? Evet komiserim, evet. Şu araba. Çekilsene be önümden. Olamaz komiser.
Hemen şuraya saklanayım. Onu ben de gördüm. Nereye saklandı? Hemen uçup bakmamız lazım. Komiserim, olamaz. O arabaya bakın. O ilk otomobilleri almışım. Gel sen şuraya bakayım. Aç. Oh, şuraları yanmış. Tamamdır, sen iyisin. Bay bay. Geçmiş olsun size. Şimdi komiserim, hadi onu yakalayalım. Hadi gelin. Hemen çok sessiz olalım. Bir fark ederse kaçar. Arkasından yakalayacağım onu. Aa, gel buraya. Yakaladım seni. Kaçamazsın. Oo, bırakın beni, bırakın beni, bırakın beni. Bankadaki soyduğun o değerli altını çabuk bize ver. Şimdi de cezaevine. Seni jetlerle geri göndersem sen jetteki insanlara bir şey yapabilirsin. O yüzden komiserim, ben onu gönderebilirim. Gel sen buraya. Bir daha banka soyma, tamam mı? Komiserim, bu sizin ellerinize teslim edilmeli. Evet Ömer, teşekkür ederiz. Şimdi bu banka soygununu hemen atmamız lazım hapse. Sen gel buraya. Gel, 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 gel. Gel şu an. Şuraya gir. Hapis kapıları kapansın. Evet, kapılar kapandı diye doğru. Evet. Ömer, çok iyi başarılı şeyler yaptığın için sana bu madalyayı vermek istiyorum. Teşekkür ederim komiserim. Adım yazan bir madalya. Çok teşekkür ederim komiserim. Çomar, sen şuraya gel. Sana hayvanlar bir şey yapmasın. Kaplan gelmiş bir tane. Şeyler de geldiğine göre hadi size bay bay. Komiserim, çok teşekkür ederim madalya için. Bay bay. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.